Tekel bayisinden iki içecek aldı, birini saklayıp tekinin parasını ödemeye kalktı. Ama dükkan sahibi her şeyin farkındaydı. Faslı hırsızı suçüstü yakalayınca bakın ne yaptı.
Şüphelendi, üzerine aradı, haklı olduğunu görünce de tokatladı.
Meğer iki tane alıyor ama birisinin parasını ödüyor. Diğerini pijamasına saklıyor.
Fas uyruklu o hırsız Esenyurt'taki tekel bayini geçtiğimiz pazar günü adeta mesken haline getirdi.
Yarım saatte bir geliyor, alkollü içecek alıyor. Ben de normal alıyor diye biliyorum.
Öyle olmadığını sonradan anladı.
Gün içinde defalarca buraya geldi, alkollü içeceklerin olduğu dolaba yanaştı. İki tane aldı ama birinin parasını ödedi.
Bunun için kıyafetinde özel düzeneği bile vardı.
Şu pijamasına cep yapmış, iç pijamasına buraya hemen indiriyor. Hiç de belli olmuyor zaten.
Faslı hırsız son denemesinde faka bastı.
Çünkü tekel sahibi Reis Yılmaz onu takipteydi. Pijamasının içine soktuğu alkollü içeceği görmüştü. Üzerini aradı, içeceği çıkarttı. Bu ne diye sorduktan sonra bastı tokadı.
Dedim bu ne? Yakalayınca da tabii eli ayağı dolaştı. Tokatlamaya başladım bu sefer onu. Yalvarmaya başladı bana. Tabii anlamıyorum dilinde ne dediğini anlamıyorum ama ben de acıdım artık. Acıyınca da bir iki tane tokat attım. Gönderdim.
O dayağın ardından sırra kadem bastı, bir daha da hırsız Faslı'yı oralarda gören olmadı.
Ondan sonra daha geldi mi?
Yok, gelmedi. Buralarda bile gözükmüyor.
Şikayetçi oldunuz mu?
Yok, şikayetçi olmadı. Zaten dersini verdim onun kendisine.